Merhaba. Bu videoda toplu devamsızlık girişi bir dönem boyunca sadece kalan öğrencilere nasıl yapılacaktır bunu göstereceğiz. Şu anda ekranda açılan ekranda gördüğünüz gibi dersler gözüküyor. Öğretim tasarımı dersine ben devamsızlık girişi yapacağım. Yalnız bu devamsızlık girişi az önce söylediğim gibi sadece kalan öğrencileri toplu halde gireceğim. Esasında bu hafta hafta giriliyor. Bunun için şurada haftaları otomatik oluşturu falan kullanmıştık, daha önceki videomuzda da var. Ama şu anda yapacağımız işlem sadece yeni hafta ekleye tıklayarak gerçekleştireceğimiz bir işlem. Burada başlangıç tarihi olarak dönem hangi tarihte başladı onu girmemiz gerekiyor. 13 Şubat'ta başladı dönem. 13 Şubat. Bitiş tarihi 26 Mayıs. Mayıs'ın 26'sı Cuma. Tamam. Şimdi teorik ders saati. Bu dersin 2+2 olduğunu düşünelim. 2 saat teorik, 2 saat uygulama. Teorik ders saati 2. 14 haftadan ne yapıyor? 28. 28 saat yazıyoruz. İkisi de uygulamaydı. 2, 28 de buraya yazıyoruz. Toplamda 56 saat yapıyor. Kaydet diyoruz bunu. Kapat diyoruz. Evet, tek hafta şeklinde girdik buraya, görüyorsunuz. 13.02'den 26.05'e. Üzerine tıkladığımda liste geliyor. Evet, burada hangi öğrenci artık ne kadar devamsızlık yapmış? Mesela Ayten Sinoğlu. Teorik devamsızlık ben 7 diyeyim. Laboratuvarda da 5.6 hakkı varmış. 4 diyeyim. Bu durumda devamsızlıktan kalmayacak bu. Kaydet diyorum. Evet. Kalan devamsızlık sürelerini görüyorsunuz. Eğer bu sınırları aşmış olsaydı devamsızlıktan kalacaktı. Finalinde direkt olarak sistem D yazacaktı.